Başkent Postası haber saatinden mutlu günler değerli izleyenler, gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer özellikle öğrenci affı konusunda iktidara seslendi. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Meclis Genel Kurulu'nda söz alarak af beklentisi içinde olan milyonlarca vatandaşın talebini meclis gündemine taşıdı. Konuşmasına iktidara çağrımdır diye başlayan Gürer, öğrenci affı, ehliyet affı, esnaf sicil affı, adli sicil affı milyonlarca kişinin beklentisidir dedi. Yükseköğretim kurumlarında çeşitli nedenlerle ilişkileri kesilen öğrencilerin eğitim hakkından mahrum bırakıldıklarını ifade eden CHP Niğde Milletvekili, bu öğrencilere bir kez daha şans verilerek öğrenci affının çıkarılması gerektiğini belirtti. Sayın seyirciler, Otonomi ve Mesvet Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Erkoç Başkent Postası'na konuştu. Pandemi sonrasında otomotiv sektörünün yaşadığı sıkıntıları aktardı.
Tabii bu pandemiden ister istemez dünya etkilendi, Türkiye de etkilendi. Türkiye'de de çoğu sektörler ciddi problemler yaşadı. Otomotiv sektörü de bunlardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz pandemi öncesinde de Türkiye'de yaşanılan ekonomik sıkıntılardan dolayı kuruların yükselmesi, dövizin, doların, euronun yükselmesi artı banka faiz oranlarının yükselmesinden dolayı bir işlerimizde durağanlık olmuştu. Ve bu araçların maliyetini etkiledi. Araç maliyetleri çok arttı. Araç maliyetleri artınca distribütörlerimiz bu fiyatlarla araba satamayız diye sipariş verdikleri arabaları iptal ettiler. Bu da 2019'un son çeyreğindeydi. Daha sonradan hükümetimizin aldığı bir takım kararlarla işte ÖTV indirimi olsun, hurda indirimi olsun, Türkiye'de üretilen sıfır araçlara faiz desteği olsun. Bayiler ellerindeki arabaları sattılar. Daha sonra 2020 yılına girdiğimizde de peşinden Covid-19 dediğimiz koronavirüsle karşılaştık. 3 ay fabrikalar üretimi tamamen durdurdu. Fabrikalarda peşinden üretimi durdurunca istediğimiz aracı bulmada tüketicimiz, vatandaşımız zorluk yaşadı. Tabi bizler de esnaf tüccar olarak bundan etkilendik. Etkilenmememiz imkansız. Ama Allah'a çok şükür Şu anda piyasalar biraz hareketlendi. Bunun da sebebi hükümetimizin gerek konut satışlarında gerekse otomobil satışlarında faiz oranlarının geri çekmesi bizi çok mutlu etti ve biraz piyasaya canlılık geldi. Şu anda otomobil satılıyor. Bundan da memnunuz yani. Parası olan da olmayan vatandaşımızı da araç almada bir kolaylık sağlandı. Tabii bu arada maalesef işte bu araç üretimindeki sıkıntıdan dolayı ve kur farkından dolayı biraz araçların maliyetleri arttı. Gönlümüz isterdi ki döviz yükselmesin, araç maliyetleri de artmasın. Çünkü kurun yansımasından dolayı yurt dışından gelen çoğu arabalar haliyle ÖTV'leri, KDV'leri de buna göre ödeniyor. İster istemez maliyetler arttı. Örnek vereyim. Bugün en ucuz alabileceğiniz bir otomatik vitesli araba 140 bin lira, 150 bin lira oldu yani. Sıfır arabalardan bahsediyoruz. Tabii sıfır arabanın fiyatı yükselince ister istemez ikinci el araçlarda da fiyatlarda yükselmeler oldu yani. Bizim tahminimiz inşallah fabrikalar tam kapasiteyle üretimi devam ettirirse o zaman arz ve talep dengesinde bir rahatlık olur. Şu anda arzda bir sıkıntı yaşanıyor araç üretiminde. Talep var ama arz yok, araba bulunmuyor. İnşallah bu 11. ay, 12. ayda düzelir diye düşünüyoruz. Ama o tarihe kadar biraz araç bulmada sıkıntı yaşanıyor yani.
Ato Başkanı Gürsel Baran yeme içme sektörüyle ilgili bir önerisini dile getirdi. Koronavirüs hijyen tedbirleri ayrı ekipler tarafından denetlenmelidir dedi. Ankara Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Gürsel Baran, vatandaşların güvenli biçimde sosyal hayata katılmaları ve işletmelerin faaliyetlerini etkili ve sağlıklı biçimde sürdürebilmesi açısından işletmelerde Covid-19 denetimlerini oluşturulacak ayrı ekipler tarafından yapılması önerisinde bulundu. Baran, koronavirüs uzmanı ekiplerin yapacağı denetimlerle hem vatandaşın içi rahat eder hem de işletmelerimizin aldığı önlemler sağlıklı bir şekilde denetlenmiş olur dedi. Son dönemde başkentte etkili olan sağanak yağışlar nedeniyle aski çalışmalarına hız verdi. Başkent genelinde başlattığı altyapı çalışmalarına hız kesmeden devam eden aski Genel Müdürlüğü, merkez ve çevre ilçelerde şiddetli yağış sonrası meydana gelen sel ve su taşkınları nedeniyle yaşanan sorunlara anında müdahale ediyor. Son olarak yağışın etkilediği Kalecik ve Çubuk Çavundur mahallesinde incelemelerde bulunan aski Genel Müdürü Erdoğan Öztürk, bölge halkının yıllardır süren ve şiddetli yağışla birlikte ortaya çıkan altyapı sorunlarına en kısa sürede çözüm üretmek için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz dedi.
Ankara merkezde yaşanan yoğun yağışlarımız tabii ki çevre ilçelerimizi de etkiledi. Şu an bulunduğumuz Kalecik ilçesi Mahmutlar mahallemizde salı günü ciddi bir felaket yaşandı. Umulanın üstünde gelen yağış burada sele dönüştü. Arkamızda gördüğünüz güzergah üzerinde oluşan su yoğunluğu bir takım hayvanların sele kapılmalarına, bazılarının zayi olmasına neden oldu. Herhangi bir can kaybı yaşamadık. Muhtarım sağ olsun bizi aradı. Biz de anında aski ekipleriyle müdahale ettik buraya ve kısa zamanda problemi çözdük.
Bizim Kalecik'in buranın en uzak köy olduğu halde yarım saat içerisinde aski ekipleri burada oldu. Gece geç vakite kadar burada çalışma yaptık. Allah razı olsun yani başkanımızdan da, fen işlerinden de, belediyeden de köyüm adına çok teşekkür etmek istiyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi iş sağlığı ve güvenliği için özel bir birim oluşturdu. Önemli ölçüde kadın istihdamı sağladı. Büyükşehir Belediyesi Metropol İmar Anonim Şirketi bünyesinde Metropol Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi kuruldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın hayata geçirilmesini istediği proje sayesinde iş sağlığı ve güvenliği hizmeti tek bir çatı altında toplanırken önemli ölçüde kadın istihdamı da sağlandı.
Bu senenin başında Metropol İmar Anonim Şirketi'ne bağlı olarak Metropol Ortak Sağlık ve İş Güvenliği Birimini kurduk. Bu birimi oluşturmaktaki amaç Sayın Başkanımızın isteği üzerine belediye çalışanlarına yönelik sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin tek bir başlık altında toplanması, bir şirkette toplanması. Metropol Ortak Sağlık ve İş Güvenliği Birimi belediyenin 26 bin çalışanına hizmet vermek üzere kuruldu. Bunun dışında tabii ki dışarıdaki firmalara da benzer hizmetleri vermemiz söz konusu ve bu konuda da çalışmalarımız var. İş güvenliği birimimizde şu an için 20 yakın personelimiz var ve bu personelimizin büyük çoğunluğunu kadınlar oluşturmakta. Sayın Başkanımızın kadınlara yönelik kadınların çalışma hayatına katılmasına ilişkin çalışmalarından cesaret alarak biz de açıkçası kadınlarımıza fırsat tanıdık ve çok da başarılı işler çıkartıyorlar.
Keçiören Belediyesi tarımsal üretim için bostan kurdu. Başkan Altınok, bostandan alınacak ürünlerin belediye yemekhanesinde ya da belediyenin diğer tesislerinde kullanılacağını belirtti. Keçiören Belediyesi dünyada ve Türkiye'de etkisini gösteren Covid-19 vakasının ardından önem kazanan tarımsal üretim için kolları sıvadı.
Bu kapsamda ilçeye bağlı köylerde organik tarımı teşvik etmek için fide ve tohum desteği sağlayan Keçiören Belediyesi son olarak 1000 metrekarelik alana kurulan bostanla tarımsal üretime destek sağlayacak. Başkan Altınok, domates, biber, kavun ve patlıcan üretiminin yapılacağı bostandan toplanan ürünlerin belediye yemekhanesi başta olmak üzere yine belediyeye ait tesislerde kullanılmasıyla hem tasarruf sağlanacağını hem de tarımsal üretim için örnek olunacağını kaydetti. Altınok, artık silah, top, tüfek yerine tarımsal üretimde güçlü olmak önemli hale geldi. Savaşlar artık silahla değil, üretimle ve ekonomik kazanımlarla yapılıyor. Bu nedenle ata tohumundan yetiştirdiğimiz fidelerimize sahip çıkarak onların sayısını arttıracağız dedi. Bugün aktaracaklarımız bunlar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.